Tabii bu kentsel dönüşümde vatandaşlarımızın yoğunluklu olarak yerinde dönüşüm istemesi nedeniyle buranın cazip hale getirilebilmesi, özel müteahhitlerin de bu işe dahil edilebilmesi için haklı olarak bir daire vatandaşa verilecekse en az iki dairede müteahhite kalacak şekilde bir dönüşüm sisteminin uygulamaya geçirilmesi gerekiyor. O da yerinde dönüşüm yapılacak alanların riskli olmasından dolayı o alanda sınırlı sayıda inşaat yapılmasını zorunlu hale getiriyor. Artan müteahhitin cazip hale getirileceği veya TOKİ tarafından yapılacak dönüşümlerde vatandaşın fazla borçlanmadan bu dönüşümün gerçekleştirilebilmesi için yeni rezerv alanlara ihtiyacımız var. İkizhüyük mahallemizde toplam 65 hektar, İshak Seydi mahallemize de yaklaşık 390 hektar alanı kentsel dönüşüm ve gelişim proje alanı olarak meclisimizden oy çokluğuyla kararlaştırarak geçirdik. Ama üzülerek ifade etmek isterim ki kentsel dönüşüme bu rezerv alanının oluşturulmasında bile karşı çıkan anlayışı da gördük. Bazı meclis üyelerimiz, bir partimize mensup meclis üyelerimiz biz istemeyik tavrını orada da gösterdiler. Milletimiz bunları hep izledi, izliyor da. Kentsel dönüşüm bu şehrin bundan sonraki en önemli birinci gündem maddesidir. Bunun için yapılması gerekenleri yapacağız. Sadece konutların dönüştürülmesi, iş yerlerinin yenilenmesi yetmiyor. Allah bir daha göstermesin. İşte yaşadığımız deprem afetinde gördüğümüz gibi bu konuda yetişmiş nitelikli personelin de elimizde hazır olması gerekiyor. Kütahya Belediyesi olarak İtfaiye Müdürlüğümüzün koordinasyonuyla hem belediye çalışanlarımızdan hem de yakında kamuoyuna paylaştığımızda gönüllülük esasıyla bu eğitimleri almak isteyen vatandaşlarımıza bir çağrımız olacak. Bu eğitimlerden geçirdikten sonra özellikle arama kurtarma ekibinde, enkaz kaldırma ekibinde ve hasar tespit ekibinde görev alabilecek, ihtiyaç olduğunda iletişim numaralarına hemen ulaşıp hızlı bir şekilde organize olabileceğimiz bir ekibi de kurmak istiyoruz. Onun dışında Yedigöller rekreasyon alanımız toplam şu anda 255 bin metrekarelik bölümde imalat devam ediyor. Bunun göl alanını çıktığımızda 90 bin metrekaresini, geriye kalan kısmı Allah göstermesin bir afet sırasında vatandaşımızın toplanabileceği her türlü altyapısı doğalgazından suyuna, kanalizasyona kadar hazırlanmış bir alan olarak kullanılabileceği gibi ikinci etabında düşündüğümüz 100 bin metrekarelik alanda da en az 40-50 bin metrekarelik kapalı alanı Altyapısı hazır hale getirip hem bu belediyemizin herhangi bir afet anında kullanabileceği malzemenin depolandığı, iş makinesinin vinç, forklift ve benzeri gibi artı seyyar mutfak dahil olmak üzere hazır ekip halinde kendimizin veya herhangi bir ilimizde yaşanması halinde oraya gönderebileceğimiz ekibimizin deposu olarak da kullanabileceğimiz bir alan da oluşturacağız. Allah göstermesin bir felaket anında sel olabilir, afet olabilir, deprem olabilir, başka bir afet türü olabilir. Vatandaşımız evinden çıkmak zorunda kaldığında toplanacağı yepyeni bir alanı bu şehre kazandıracağız. Bir kez daha gördük ki bu tür alanların hem rekreasyon amaçlı hem de toplanma alanı olarak kullanabilecek bir yapıyla donatılması şehrimiz için çok önemli. Şimdi Yedigöller projemizin ne kadar önemli ve çok ileri bir vizyon projesi olduğunu inanıyorum ki Kütahya'daki yaşayan her hemşerim bir kez daha kabullenmiş ve teyit etmiş olacak. Buna da karşı çıkanlar olmuştu. Rekreasyon alanına ne gerek var diyenler oldu. Hatta dün bir meclis üyemiz bunların kozmik proje olduğunu söyleyecek kadar ileri gitti. Ama Kütahya'da yaşayan her hemşerimiz bu projenin ne kadar kıymetli olduğunu biliyor. Biz bu anlayışla devam edeceğiz. Göreve geldiğimiz ilk günden bu yana nasıl şehrimizin dönüşmesi, yenilenmesi için heyecanla çalışıyorsak bundan sonra artarak daha da çok çalışacağız. İnşallah bu yeni proje alanlarında şehrimize kazandırdığımızda onları ihtiyaç olduğunda bir toplanma alanı olarak da planlıyoruz. Şu anda tüm şehrimizdeki her mahallemizde toplanma alanlarını belirlenmiş sisteme girilmiş, tabelalara çakılmış halde hazır haldeyiz. İnşallah Rabbim bunları kullanmayı bize göstermez ama ihtiyaç olduğunda da bu alanlar hemen hazır. Her türlü tedbirimizi aldık.